Zaten hep evine gidemeyen servisçi arkadaşlarımız, arabada yatıp dinlenen insanlar var.
Ah, arabada yatıp dinleniyorlar. Ondan dolayı o konuda diyeceğim bir şey yok.
Evet. Burada da
Şöyle istiyorsan Semih, sen kapıyı açayım. Kapıdan içeriye doğru gel. Devam edelim oradan çekime. Şimdi dediğim gibi ekran gerçekten güzel.
çok güzel. Evet.
Şimdi ekrandan geldikten sonra geri burada ben bir şeye çok şaşırdım. Burada bir telefon gözü var ve burada kablosuz şarj var.
Şarj. Şarj var. Evet.
Ya bu sınıfta, bu segmentte bir araçta bence şaşırtıcı.
Gerçekten şaşırdım. Çünkü ben de ilk gördüğümde şaşırdım.
Yani
Telefonu koyduğumda bir baktım şarj.
eskiden yoktu abi. İlk gelenlerde sen ben hatırlamıyorum, var mıydı?
Yok. Tabii. Yok.
Ya bu göz vardı ama bu göz bu kadar geniş değildi.
Eski şey yoktu. Şarjı yoktu.
Şarj da yok.
Yoktu.
Mesela az önce söyledi.
Yeni yeni koymuşlar yani.
Ben ona bayağı bir şaşırdım.
Yeni koymuş.
Gerçekten güzel bir özellik olmuş. Burada bir dörtlümüz var.
Ne var?
Reflektörümüz var. Klima kanallarımız bu şekilde.
Aynen.
Volkswagen'de standarttır. Böyle sola çekersin kapanır, sağa çekersin açılır.
Yani açılır.
Yönlendirmeyi o şekilde yapar. Burada iki adet Type-C çıkışımız var.
Evet.
Ya buradan genel telefon şarj etmeyi ben çok fazla önermiyorum. Siz de galiba önermiyorsunuz.
Biz de önermiyoruz. Dediğim gibi yani kablosuz şarj zaten yeterli kalıyor yani.
Kablosuz şarj var. Şurada bir Type-C çıkışımız daha var.
Üç tane var. Yani iki tane, bir orada, iki burada.
3 tane var. Yani o iki tane burada, bir tane burada var.
Evet.
Buradan şarj ederseniz daha iyi. Yani kablosuz da şarj edebilirsin.
Tabii.
Onun dışında burada bir çakmaklığımız var.
Kesinlikle.
Çakmaklıktan şarj edebilirsin bir Type-C aparatıyla. Bunların hepsini yapabilirsin.